Ne? Ben daha çizgi film izliyorum. Şaka yapıyorsun herhalde. Evlilikmiş.
Kızım sen kimle konuşuyorsun?
Yok anne, ben öyle kendi kendime. Hadi görüşürüz. Ben okula gidiyorum. Melis, Melis bekle. Çok büyük sıkıntımız var. Bu şey benim yedi gün sonra evleneceğimi söylüyor.
Desene haftaya düğünümüz var. Eğleneceğiz.
Kızım hiç komik değil. Bu yaşta ne evlenmesi ya? Biz daha genciz. Bak evlenirsem görürsün. Unut. Gece takılmaları, gece partileri yok, bitiyor. Bu işte bir şey var biliyor musun? Bence sistemde bir sıkıntı var.
Sıkıntı falan yok bence. Al işte evleniyorsun kızım.
Kızım ne saçmalıyorsun? Benim sevgilim bile yok. Ben nasıl evlenirim?
Neyse hadi gel gidelim soralım yetkililere. Gerçekten bir problem olmuş olabilir.
İyi fikir. Hadi gel gidelim.
Kızlar nereye? On dakika sonra ders başlayacak.
Öğretmenim, acil bir işimiz var da bir saatliğine gidip gelsek.
Acil bu kadar ne işi?
Şimdi şöyle, kafamın üstündeki şey benim yedi gün sonra evleneceğimi söylüyor. Bunu gidip sormamız lazım. Ne olur izin ver.
Tamam ama çabuk gelin.
Teşekkürler. Merhaba, ben bir şey sormaya geldim. Sistemde benim yedi gün sonra evleneceğim gözüküyor. Bunda bir yanlışlık var. Bakabilir misiniz ne olur?
Sistemde asla bir yanlışlık olmaz.
Hayır, siz bakmadınız bile. Bakar mısınız rica ediyorum.
Kusura bakmayın, ben yetkili değilim. Ben burada bir çalışanım.
Ne olur şunu siler misiniz benim kafamın üzerinden? Ben evlenmek istemiyorum.
Oraya evleneceksiniz diye yazdıysa eğer evleneceksin.
O zaman yetkili birini çağırın. Ben konuşmak istiyorum, düzeltmek istiyorum bu konuyu.
Kusura bakmayın, yardımcı olamayacağım ben.
Mida hadi gidiyoruz. Mida gel dedim.
Çok kötüsünüz. Günler niye bu kadar çabuk geçmek zorunda? Ne olur yanlış olsun. Hı, ne güzel. Her gün buraya baktığımda sanki değişecek bir şey var. Allah'ım ne olur. Yarın son günüm. Bu bir yanlışlık olsun. Bu bir rüya olsun. Ne yapabilirim? Ben evlenmek istemiyorum ama.
Yine mi sen geldin?
Lütfen kafamın üstündekini siler misiniz? Ne isterseniz yapacağım. Para mı istiyorsunuz? Para verebilirim size. Benim param çok. Ya da bulaşıklarınızı yıkayabilirim. Köpeğinizi gezdirebilirim.
Benim köpeğim yok.
Şansımı deneyeyim dedim. Ya siz bana yardım etmeden nasıl rahat uyuyabiliyorsunuz acaba?
İnan gayet rahat uyuyorum.
Pislik seni. Gel buraya.
Bırak beni, ne yapıyorsun? Güvenlik yardım edin. Alın şu deliği üstümden.
Tabii ya, güvenlik. Eğer ben bir suç işleyip nezarete girersem bir gün nezarette kalacağım ve böylece evlenmemiş olacağım.
Kızım şizofrensin sen.
Hmm. Ben miyim şizofren? Ver telefonunu.
Ne yaptın sen? Bu telefonun kaç para olduğundan haberin var mı? Polis arayacağım.
Ara.
Neden kırdın telefonu?
Komiserim, benim bir gün nezarette kalmam gerekiyor. Hatta beni on gün falan da nezarette tutabilirsiniz. Benim için hiç sıkıntı değil.
Bu kızın kafası gerçekten iyi değil. Ailesini arayın.
Oh ne güzel, çok sessiz, sakin bir yer ve kimse yok.
Ben varım.
Pardon, ben burada tek başımayım diye zannediyordum.
Hayır tatlım, biz iki kişiyiz.
Ne güzel, iki kişiyiz. Hem de sıkılmayacağız.
Senin burada ne işin var? Sen düzgün bir kıza benziyorsun.
Aslında ben nezarette kalmayı kendim istedim. Ve bilerek buraya geldim.
Neden?
Yapmam gereken bir iş vardı da.
Şu an şoktayım.
Neden şaşırdın ki bu kadar?
Çünkü ben de buraya bilerek geldim.
Sen neden kendini nezarete attırdın?
Bir kızdan saklanıyorum. Hayatımı mahvetti. Bırakmıyor beni. Evlenmek istiyor benimle. Zorla evlilik mi olur?
Evet haklısın. Zorla evlilik olmaz biliyor musun?
Evet, o yüzden aklıma bir şey geldi. Sen bana yardım eder misin?
Tabii ki de yardım ederim ben sana.
Benimle evlenir misin?
Ne? Hayır, bu olmasın.
Niye?
Ben sırf evlenmemek için kendimi nezarete attırdım. Ben nereden bilebilirdim gelecekteki kocamın nezarette beni bulacağını?
Ben gerçek evlilikten bahsetmiyorum ki. Sadece bir hafta.
Niye?
Dediğim kızdan kurtulmak için ve rahat bir nefes alabilmek için. Bak istersen sana para da verebilirim.
Paran sende kalsın, tamam mı? Yardım edeceğim sana. Seninle evlenirim. Mutlu musun şimdi? Pardon, bakar mısınız?
Ne var?
Ben artık gitmek istiyorum. Bırakır mısınız beni?
Sen burayı oyun mu zannettin? Kafana göre öyle girip çıkamazsın buraya. Hem sen hani dün on gün falan kalıyordun burada, ne oldu?
Dün öyle gerekiyordu, öyle oldu. Ama bugün gitmek istiyorum. Bırakır mısınız artık?
Hayır, bırakmıyorum. Bilerek buraya geldiğin için sana ceza veriyorum. İki gün daha nezarettesin. Şimdi geç içeriye.
İyi tamam be. Neyse ki nezarette tek değilim. Gelecekteki kocam beni bekliyor. Fatih. Fatih neredesin? Pardon, nezarette benim yanımda bir çocuk vardı. Onu göremedim. Nerede acaba?
Onun süresi doldu. O çıktı. Bir de sana söylememi istedi. İki gün sonra seni bulacakmış.
Mida sonunda çıktın. Ne oldu şimdi, evlenmiyorsun değil mi?
Maalesef evleniyorum.
Çok değişik kokuyorsun. Neden?
Kızım, üç gün nezarette kaldığım için olabilir mi acaba?
Ha evet, pardon unuttum. E anlat, nasıl oldu bu evlilik işi?
Nezarette bir çocukla tanıştım. Şimdi ben sana her şeyi açıklayacağım. İşte böyle. Evlenmemek için nezarete giriyorum ama gel gör ki nezarette evleniyorum. Aslında çok tatlı bir çocuktu ama çok korkunç gözüküyordu. Gariban bir çocuk herhalde.
İki gün geçti Mida. Belki sen unutmuştur bile. Başkasını bulmuştur.
İnşallah unutmuştur.
E nezaretten çıktığınıza göre de sen onunla evlenmek zorunda da değilsin aslında.
Ama ben ona söz verdim. Efendim?
Mida ben Fatih, konum attım. Yarın oraya gel, evleniyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ne oldu Mida? Ne dedi?
Kızım, yarın ben evleniyorum.
Son dakika haber, şehrin en genç milyoneri Fatih yarın evleniyor. Acaba bu gizemli kız kim?
Anne bak. Yarın benim evleneceğim çocuk bu.
Şaka mı yapıyorsun? Dikkatli bak, belki o değildir. O olduğuna eminsin değil mi?
Eminim evet, o.
Kızım çok şanslısın sen. Bir milyonerle evleneceksin.
Bizimkisi gerçek evlilik değil anne. Unuttun mu? Hani kızdan kurtulmak için benimle evlenmek istiyor ya. Hem zaten şimdi anlıyorum kız neden peşini bırakmadığını.
Ama sen onunla resmi evlilik yapacaksın ve sonra onun malının yarısı senin olacak.
Sakın anne. Aklından bile geçirme.
Ben bir şey demiyorum. Zaten kendi sana para teklif etmedi mi?
Bilmiyorum anne. Sonuçta ben ona yardım ediyorum. Yardım karşılığı para almak ne kadar doğru bilemedim.
Allah'ım, ben gerçekten aptal bir kız yetiştirmişim.
Bir dakika anne. Senin şu an benimle gurur duyman gerekiyor. Çünkü benim gibi bir düzgün, gururlu bir kızın olduğu için.
Başlatma şimdi gururundan. Gururunla bu zamanda et bile alamıyorsun. Bana bak, eve parasız dönersen bozuşuruz.
Ya Allah'ım ya, sen bana sabır ver. Of anne, of.
Evet, nikahımıza az kaldı. Hazır mısın?
Böyle gelirsem sorun olmaz değil mi?
Yok, sen nasıl rahat ediyorsan öyle gelebilirsin.
Sana sana ne diyeceğim? Bu evlilik şovuna ne gerek vardı? O kızla böyle oturup sakin bir şekilde konuşmayı deneseydin. Ya da açık açık her şeyi anlatsaydın belki farklı olabilirdi her şey.
Her şeyi denedim ama olmadı. Kaç kere kalbini bile kırdım.
Hey bir dakika. Ben seni düzgün biri sanıyordum. Meğerse sen kızların kalbini kırıyormuşsun.
Mida, gerçekten ben düzgün biriyim ama onun gibi kızlar hak etmiyor.
Sen misin Fatih'in evleneceği kız?
Evet. Nereden anladın?
Ben Selin. Benden kaçarak seninle evlenmek istiyor.
Çok güzel bir kızsın. Neden onun peşinden koşuyorsun ki? O seninle evlenmek istemiyor.
Ben onun peşinden falan koştuğum yok. O benim umurumda bile değil. Sana da yalan söylemiş herkes olduğu gibi. Onun benim aileme borcu var on milyon T L. Onun için bu para değil ama bizim ailemiz için çok büyük para. Babam çok hasta. O parayı ondan almam gerekiyor. Bize sırf o parayı vermemek için seninle evleniyor. Çünkü elinde sözleşmesi var. Biriyle evlenirse borcu silinecek. Seni kullanıyor Mida.
Eğer bu anlattıkların gerçekten doğruysa ne kadar kötü biriymiş. Pisliğin tekiymiş. Bak aklıma bir şey geldi. Ben onunla evleneceğim ve sonra sana yardım edeceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık. Siz Sayın Fatih, Mida'yı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki ya siz Mida?
Evet, kabul ediyorum.
Tebrik ediyorum. Sizleri karı koca ilan ediyorum.
Ben çok mutluyum Fatih. Peki ya sen?
Ben de çok mutluyum. Artık şu Selin'i de rahat bırakır. Hazırlan gidiyoruz.
Nereye?
İnsanların bizi yan yana görmesi lazım. Hiç kimsenin formalite evlendiğimizi bilmemesi gerekiyor.
Ya biz şimdi bir ay beraber mi yaşayacağız?
Evet.
Bir de burası benim evim. Sana kendimle ilgili söylemediğim şeyler var.
Evet, evet biliyorum. Anlatmana gerek yok. Haberlerden izledim her şeyi. Söylesene. O kadar kız varken neden ben?
Benim kim olduğumu bilmeden bana dürüst davranan bir tek sensin. Ve çok tatlısın. Benimle o nezarette evlenmeyi seçtiğin için seni seçtim.
Yeter. Artık midem bulanıyor bu konuşmalardan. Ben sana dürüst oldum. Sen de bana dürüst olabilirdin.
Anlamadım ki ne olduğunu durduk yere. Dur bir saniye. Sen Selin'le mi konuştun?
Evet. Beni kandırmana gerek yoktu. O senden nefret ediyor. Peşinden koştuğu da yok. Senin onun ailesine on milyon borcun varmış. Sen nasıl bir insansın? Hiç mi insanlara acımıyorsun? Onun babası çok hasta.
Bunu neden yaptı biliyor musun? Evlenmemizi engellemek istedi. Kızım ben milyonerim. Bana ne onun on milyon parasından? Bir düşün istersen.
Mida, ne oldu? Para alabildin mi? İnandı mı sana?
Hayır, ben sana yardım falan etmeyeceğim.
Anlaşıldı. Fatih yine senin beynini yıkamış.
Umurumda değil kimin yalan söyleyip söylemediği. İkinizden de bıktım. Ama böyle bakınca Fatih'in dediği daha mantıklı geliyor. O kadar parası var. Herkes ister onunla evlenmek.
Mida, sence o bana neden vermiyor bu parayı? Çünkü parayı çok seviyor.
Tamam, o zaman sana yardım ederim. Ama bir şartla. Bana babanın hasta raporunu getireceksin. O zaman inanırım sana.
Anlaştık. Yarın yine bu saatte görüşürüz.
Tamam. Selam Fatih, ben geldim.
Mida bak sana ne aldım. İsmi de Lina.
Çok tatlı. Sen benim köpekleri sevdiğimi nereden anladın?
Annene sordum, o söyledi bana. Seni nasıl mutlu edeceğimi bilemedim. Sen hep gül. Gülmek çok yakışıyor sana.
Çok teşekkür ederim. Sen bana çok iyi davranıyorsun. Selin, getirdin mi raporu?
Evet getirdim. Sen raporu gördükten sonra Fatih'in yarım malını alacak mısın?
Tamam, söz. Eğer söylediklerin doğruysa ben Fatih'in malının yarısını alacağım.
Mida, kağıdı evde unuttum galiba. Yarın getirsem olur mu? Yarın görüşürüz.
Luna gel aşkım benim.
Bunu bana nasıl yaparsın?
Bir dakika, ne oldu? Hiçbir şey anlamadım.
Bana Selin ses kaydı attı. Sen benim paramla ilgileniyormuşsun. Ben seni farklı sanmıştım.
Bekle. Senin düşündüğün gibi değil. Bırak açıklayayım sana.
Zannetmem. Senin gibilerle çok karşılaştım.
Benim gibiler nasılmış?
Yalancı, para avcısı. Seni artık burada görmek istemiyorum. Git buradan.
Tamam. Nasıl istersen.
Evet, bizim milyonlarımız nerede bakalım?
Nasıl desem bilmiyorum ama o beni terk etti.
Niye üzgünsün? Hani evliliğiniz sahteydi?
Evet ama aramızda sanki bir şeyler var gibiydi. Biliyor musun? O hatta bana köpek hediye etmişti.
Evet, biliyorum. Tamam, o zaman artık çocuğun parasını almaya bakalım.
Hayır anne. O para bizim değil. Fatih bu kadar parayı emek vererek kazandı. Çok yanlış bir şey.
Ne salak kızsın sen. Ne yani şimdi zengin olamıyor musun?
Hayır anne, daha ne kadar söyleyeceğim. Ben ona yardım etmek için evlendim onunla. Ama çok iyi biri. Ben bunu ona yapamam.
Ya Selin doğruyu söylüyorsa? Gerçekten de kötü biri ise?
Öyleyse Selin nerede anne?
Aradan kayboldu. Hem o ses kaydını niye Fatih'e gönderdi? Beni sattı.
Sen bence git Selin'le konuş.
Evet. Ben gidip öğreneceğim bunların hepsini. Bunun hesabını ona soracağım. Selin bak, sana yalnızca bir şey soracağım. Senin baban gerçekten hasta mı? Ya da değil mi?
Sen ne kadar aptalsın. Tabii ki de hayır. Ben sadece Fatih'e senin gerçek yüzünü göstermek istedim ve başardım.
Sen gerçekten kafayı yemişsin. Fatih'in dediği gibi çok kötüsün. Sen hiç düşündün mü? Fatih seni neden istemiyor?
O daha benim onu ne kadar sevdiğimi anlayacak. Onun için her şeyi yaparım. Ve Fatih de sonunda bunu görecek. Senin yardımınla.
Benim yardımımla mı? Kızım daha yetmedi mi yaptıkların?
Senin saflığın bile yeter bana. Neyse ki annen senden daha zeki.
Benim annemle alaka?
Biliyor musun? Fatih sana asıl gerçeği söylemedi. O seni ilk gördüğü andan beri çok seviyor. Ve bana geldi bunları anlattı. Kalbim ne kadar acıdı haberin var mı? Ben de Fatih'e senin gerçek yüzünü göstereceğimi söyledim. Eğer ben haklı çıkarsam senden ayrılıp benimle evleneceğini söyledi. Ve planım annen sayesinde işe yaradı. Şu an annen nerede biliyor musun? Avukatla konuşuyor Fatih'in yarı mal varlığı için. Bunu Fatih duyarsa sence ne düşünür?
Ne? Hayır, annem böyle bir şey asla yapmaz. Ben ona bunun doğru olmadığını söyledim, tamam mı?
Sen on yedi yaşındasın. Senin yaşın uymadığı için seni kimse dinlemez. Annen karar verir her şeye.
Seni pislik.
Olabilir ama Fatih benim olacak sonunda. Bu evlilik oyunu bitiyor.
Anne, ben şimdi Selin'le konuşmaya gittim. Ne olur bana hiçbir şey yapmadığını söyle.
Hayır, yaptım. Ne gerekiyorsa onu yaptım kızım. Her şey senin için.
Ben buna asla izin vermeyeceğim. Davada hakimin karşısında hiçbir şey söylemeyeceğim. Susacağım.
Böylesi daha iyi olacak. Ben onun seni çok üzdüğünü söyleyeceğim.
Nasıl bu kadar kolay yalan söyleyebilirsin? Fatih beni asla üzmedi.
Bu çocuk senin beynini yıkamış.
Selam.
Sen ne yapıyorsun burada? Sen evinde prova yapman gerekmiyor muydu? Benim paramı nasıl alacağınla ilgili.
Fatih izin ver, sana her şeyi açıklayayım.
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Bugün benim için çok özel bir gün. Selin'e evlenme teklif edeceğim.
Sonunda seni elde etmiş bakıyorum. Neyse, dikkat et de sonra üzülme.
Mida, Fatih geldi.
Fatih,
Sana boşanma kağıdını getirdim. Bu iş bitecekse çabuk bitsin. Davaya gerek yok. Ben sana istediğin kadar parayı vereceğim. Yeter ki boşanalım. Haftaya seninle evleneceğim.
sana da mutluluklar sevmediğin biriyle.
Sevgi diye bir şeyin olmadığını sayende öğrenmiş oldum Mida. Hoşça kal.
Mida çok üzgünüm. Fatih çok kötü konuştu seninle. Bir de bugün evleniyor.
Benim kalbimi kıran onun söyledikleri değil ki. O kızla evlenmesi. Galiba ben onu seviyorum. Ve şu an kalbim çok acıyor.
Seviyorsan hala burada ne yapıyorsun? Kalk gidiyoruz.
Nereye?
Nikaha basmaya.
Evet, bu nikaha itirazı olan var mı?
Ben itiraz ediyorum.
Mida, ne işin var burada?
Mida, ne yapıyorsun sen burada?
Fatih ben...
Bizi tebrik etmeye gelmiş.
Biz yalnız konuşabilir miyiz seninle? Ne olur sadece on dakika. Beni dinlemeni istiyorum.
Hayır canım, Fatih seninle.
Sus Selin, gel Mida.
Ben senin parana asla göz koymadım. Her şeyi annem yaptı. Biliyorsun ben on yedi yaşındayım. on sekiz yaşım olmadığı için hiçbir şey yapamadım. Ben anneme çok söyledim yapmamasını ama beni dinlemedi.
Tamam, annen yapmış bunları. Peki Selin'in bana gönderdiği ses kaydını nasıl açıklayacaksın?
Ben ilk başta Selin'e inandım. Babasının hasta olduğunu söyledi bana ve paraya ihtiyacı olduğunu. Sonra sen bana her şeyi anlattın. Ben Selin'le konuşmaya gittim. Ve ben ona inanmadığımı söyledim. O da seni bana kötüledi. Ben de ona inanmadığım için babasının hasta raporunu getirmesini istedim. O gün benim ses kaydımı çekmiş ve sana göndermiş ama onu montajlamış. Ben öyle bir şey demedim. Ne olur inan bana Fatih.
Tamam, sana inanıyorum Mida. Ama sen buraya neden geldin?
Çünkü ben senin evlenmeni istemiyorum.
Neden?
Selin çok kötü biri. Sen onunla mutlu olamazsın ve sen onu sevmiyorsun.
Sadece bu yüzden mi?
Fatih ben seni seviyorum. Seninle evleneceğini söylediğinde ben çok kötü oldum. Kalbim çok kırıldı. Evlenmeni istemiyorum.
Fatih, Selin'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Hayır.
Fatih, ne yapıyorsun sen?
Selin, az kalsın sana inanıp hayatımı mahvediyordum. Ben Mida'yı seviyorum ve sadece onu istiyorum. Beni beklemeden nereye gidiyorsun?
Şey ben...
Hadi gidelim mi?
Yani şimdi biz yeniden mi evleneceğiz?
Evet, ama bir sene sonra belki.